Varlığına, varlığına, birliğine, birliğine ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız, ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız, ol deyince olduran, ol deyince olduran, gönülleri iman nuruyla dolduran, gönülleri iman nuruyla dolduran, Allah'a, Allah'a, Kur'an'a, Kur'an'a, vatana, vatana, bayrağa ve silaha yemin olsun ki, bayrağa ve silaha yemin olsun ki, şehitlerim, şehitlerim, gazilerim, gazilerim ve başbuğum emin olsun, ve başbuğum emin olsun. Ülkücü Türk gençliği olarak, ülkücü Türk gençliği olarak, komünizme, komünizme, kapitalizme, kapitalizme, faşizme, faşizme, siyonizme, siyonizme ve her türlü emperyalizme karşı, ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz, mücadelemiz son nefes, son nefes, son nefes, son nefes ve son damla kana kadardır. Son damla kana kadardır. Mücadelemiz, mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye, milliyetçi Türkiye'ye ve Turan'a kadardır. Ve Turan'a kadardır. Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız. Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız. Yılmayacağız. Yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Yıkılmayacağız. Başaracağız. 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 Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin. Amin.
Annem beni yetiştirdi, bu vatana yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu vatana yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı.